Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar e, videomu çekmeye minnakla başladım. Çünkü konumu konu minnak. Arkadaşlar e, bu son zamanlarda minnak'ın e, yavruları oldu. Biz daha onları göremedik. Bizim çatımıza yuva yapmışlardı. E, oradayken arkadaşlar erkek bir kedi yavrularına zarar vermiş ve yavruları öldü. Buna çok üzülüyorum. Minnak da arkadaşlar gördüğünüz gibi yüzünü bir gösterebilsem. Çok üzgün. Gidiyor. Son zamanlarda bize çok yakın arkadaşlar. Ben de onu çekmek istedim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok ama çok üzgün. Yani yavrusunu kaybetmiş sonuçta. Üzgün olacak tabi. Arkadaşlar son zamanlarda yaşanan en kötü şey buydu. Son zamanlarda yaşanan ikinci kötü şey de, yani aslında bu ikinci kötü şeydi. Birinci kötü şey koronavirüs. Covid on dokuz arkadaşlar. Ee, mesela e, Covid on dokuz yüzünden bizler dışarıya çıkamıyoruz. Ben her hafta çarşambayı mı bekleyeyim? Yani o minnok benim canım kedim. Güzel kedim benim. Minik kedim. Oy oy oy. Arkadaşlar her sene böyle oluyor. Başkalarının çatısına yuva yaptığında böyle bir şey hiç olmuyor. Yavrularını görüyorum. Ama bizim çatıya yaptığında hep aynı yere yaptığı için bizim çatıda göremiyoruz. Yani her kedi orayı buluyor. Bizim çatıya yuva yaptığında hiç göremiyoruz. Ama başkalarında aynı yere yapmıyor galiba. Minnak buraya bak. Heh. O yüzden kimse yavrularını boğmuyordur. Arkadaşlar bu arada sürtünmeye çalışıyor. Minnak yürü banyoya gidiyoruz. Vallahi ya. Gel minnak gel. Birazcık gezelim seninle. Birazcık gezelim seninle gel. Gel. Arkadaşlar ben şunu bir şu tarafa doğru getireyim. Geliyorum. Arkadaşlar hiçbir şekilde gelmiyor. Gelmiyor. Minnak gel bizi. Gel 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 gel. Bak sana mama vereceğim. Arkadaşlar buraya kadar tableti mama sandırarak getirdim. İnanmıyor. Hadi git bakalım. Gidiyor mu? Ya git. Pist, pist. Arkadaşlar sürtünüp duruyor. Sürtünmesini istemiyorum. Bazı kişiler sürtünmesini seviyor ama ben bu koronavirüste sürtünmesini hiç istemiyorum. Yani yoksa bana sürtünsün bir şey olmaz. Ay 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 ay. Senin o pembiş pembiş yanaklarını ben çok seviyorum biliyor musun?
Kuyruğa bak kuyruğa. Kuyruğuna dokunsak ne yapar? Durun bir deneyeceğim. İzin vermiyor ki. He, şu tarafa geçelim. Bizi duyduk galiba. Doink doink. Doink doink doink. Ay. <laughs> Gidiyor. Gel buraya. Ay. <laughs> Ay. Dokundurtmuyor. Kuyruğunu çekiyor. Hiçbir şekilde dokundurtamam. Yani dokunamam. Ay gel artık. Geliyor musun? Gel. Allah'ım ya Rabbim. Bak hala sürtünmeye çalışıyor. Ay. Minnak, acaba seni geri mi götürsem? Ay yeşil oldu. Şuna bak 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 bak. Yeşil oldu resmen. Doink doink. <laughs> Bir daha. Hadi. Doink doink. <laughs> Çok güzel. Gerçekten çok güzel bunun kuyruğuyla oynamak. Neyse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hala karnı birazcık şiş. Ya ben ben Minna birazcık mama verip geliyorum. Arkadaşlar ben mamasını verdim. Yerse yer. Yemezse de başka kediler yer. Ben göz kulak olacağım. Gene yani yesinler de hepsini bitirmesinler. Bize de çok mama yok. Yani. Ay.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Ay size bir şey göstermeyi unuttum. Ay minnak da peşimden gelmiş. Ay arkadaşlar ne oluyor ya? Arkadaşlar sesim geliyor mu? Hi hi hi.
Ay. <laughs> Arkadaşlar burnumu kapatınca burnumdan nefes alamıyorum. Ağzımdan böyle konuşarak zor nefes alıyorum. O yüzden sesim birazcık şey çıkmış olabilir. <laughs> Ay. Heh, şurada gördüm onu. Arkadaşlar nerede? Göremiyorum onu. Heh, burada. Arkadaşlar ama burası çok karanlık. Birazcık ışığa ihtiyacımız var. Ee, ışık için ne gerekli bize? Işığım yok mu? Nasıl? Bende ışık var. Ne yapacağım? Arkadaşlar bir şekilde onu size göstereceğim. Heh, bakın bakın bakın. Şuradaki. Biraz daha yakınlaştırırsam görürsünüz. Minnak çekil oradan. <laughs> Heh, sonunda arkadaşlar bu. Bu bir salyangoz kabuğu ama terk edilmiş. Gidelim. Başka şeyler de bulalım. Salyangoz kabuğu. Hadi gidelim. Hadi gidiyoruz. Hadi gidelim. Gidelim minnak. Ya minnak git de mamanı ye. Sen niye gelip duruyorsun? Hadi gidiyoruz. Arkadaşlar bu arada çok fena rüzgar var. Minnak bak sürtünme. Minnak. Kışt. <laughs> Allah böyle de kovalanmıyor ki. Vallahi. Ay git buradan pis. Kışt.
Ya böyle gidemeyeceğim galiba. Ben hemen geliyorum. Arkadaşlar burada onun daha renklisi olması lazım. Yok. Ay çok rüzgar var. Hemen içeriye koşalım. Allah'ım ya Rabbim. Ay yüzüme yüzüme çarpıyor. Neyse. Eh, bari videomu da bu güzel çiçekleri çekerek bitireyim. <laughs> Rüzgardan konuşamıyorum. Arkadaşlar e, rüzgardan sesim gelmiyor olabilir. O yüzden biraz bağırayım. <laughs> Rüzgardan sesim gelmiyor olabilir. Öyle oluyorsa kusura bakmayın. Rüzgarın suçu. Neyse. Bu güzelim çiçekleri göstererek kapatacağım videomu. Arkadaşlar videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.